Merhaba, ben Esen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Türk yöresel mutfaklarından bir tanesinin çok sevilen ve YouTube'da sık sık aranan ve bana da yapar mısınız diye sorulan e, bir tarifini yapacağız. Yağlama. Değil mi Selin'cim? Kayseri'ye ait çok çok sevilen e, yağlamanın biraz daha pratik bir versiyonunu yapacağız. Lütfen Kayseriler kızmasınlar. Bunu tamamen evde az vakti olan ama sizin lezzetlerinizi tatmak isteyenlere böyle e, kısa bir e, tarifi, pratik bir versiyonu olduğunu düşünün. Şimdi hızlıca malzemeleri sayacağım. E, ben pratik bir versiyonunu yapıyorum. Yağlamanın hamuru aslında evde yapılıyor. Çok daha marifetli hanımların hazırladığı bir e, hamurla beraber yapılıyor. Ama ben bugün biraz daha evdeki pratik versiyonunu yapacağım için hazır lavaş kullandım. Tortilla ya da lavaş kullanabilirsiniz. Hızlıca malzemeleri sayıyorum. Sonra nasıl yapacağımızı göstereceğim. altı adet e, lavaşım var. Şöyle büyük yuvarlak boydalar göstereyim. Ee, onun dışında iki yemek kaşığı salça kullanıyorum. bir yemek kaşığını biber salçası, bir yemek kaşığını domates salçası olacak şekilde. iki adet kuru soğanım var. beş yüz gram dana kıymam var. Orta yağlı. bir kutu, bir konserve domatesim var küp doğranmış. iki yemek kaşığı ayçiçek yağı, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı şeker, tuz ve karabiber kullanacağım. Bir de bir eksiğimiz var aslında, yeşil biber de kullanabilirsiniz ama ben bunu çocuklara da hazırlayacağım için yeşil biberi ayrı tuttum ama biber salçasıyla aynı lezzeti yakalamaya çalışacağız. Şimdi nasıl yapacağımızı göstereceğim ama önce soğanlarımı doğramak istiyorum. Şimdi soğanları küp küp doğrayacağım. Şöyle önce bir ince uzunlamasına kesiyorum. Soğanları doğradık. Şimdi ocağa geçelim ve nasıl hazırlayacağımızı bir görelim. Ocağın altını açıyorum. Ayçiçek yağını alıyorum. Ve şöyle tavamın içine döküyorum. Şimdi bunun içine kıymalarımı da atacağım. Bir tane de tahta kaşık istiyorum. Ezebileceğim böyle güzel, kuvvetli. Ve kıymamı şöyle eze eze yağımın içinde güzelce kavurmaya başlıyorum. Şimdi kıyma suyunu yavaştan bıraktı. İyice kavrulmaya başlayacak. Suyunu iyice çekip kavrulduktan sonra da içine soğanları ekleyeceğiz. Şimdi kıymalar kavruldu. İçine daha önceden doğradığımız soğanları ekleyeceğim. Onlar da böyle güzelce Kavrulacak. Sonra da nasıl devam edeceğimizi göstereceğim ama bu yaklaşık bir beş on dakikamızı alacak. Güzelce böyle şeffaflaşıp güzel bir yumuşaklık alana kadar soğanları kıymayla beraber kavurmaya devam edeceğiz. Eğer biber ekleyecekseniz biberleri de soğanlardan bir iki üç dakika sonra atarsanız, onları da beraber kavurursanız doğru zamanda eklemiş olacaksınız. Ben bibersiz yaptığım için şu anda eklemedim. Böyle karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Şimdi soğanlar da istediğimiz pişme kıvamına geldiler. İçine iki kaşık salça ve şekerim vardı. Onu eklemek istiyorum. Bir kaşığı biber, bir kaşığı domates salçası olarak şöyle ekliyorum. Hızlıca kavuracağım. İçine şekerini de veriyorum. Normalde Kayserililer şeker koymuyor olabilirler ama ben dediğim gibi alışkanlıktan dolayı salça ve domates giren her yemeğe bir parça eklemeyi seviyorum. Salçayı da güzelce yedirdim. Hafifçe kavurdum. Şimdi devam edelim. Burada doğranmış küp domatesimiz vardı. Onu ve pul biberi şöyle alıyorum. Önce pul biberi ve doğranmış küp domatesi de kıymamı ekliyorum. Şöyle karıştıracağım yine. İçine bir tatlı kaşığı tuz koyacağım. Karabiber eklemeyeceğim. İstiyorsanız ekleyebilirsiniz. Şöyle karıştırıyorum. Son olarak yağlamayı sona doğru yaklaşırken içine bir su bardağı suyum vardı. Onu da ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Suyu iyice yedireceğim. Bu biraz suyu çekecek. Sonra da yağlamayı nasıl hazırlamaya devam edeceğimizi göstereceğim. Orta ateşte bunu pişirmeye devam ediyorum. İnanılmaz bir şey oluyor bu. Şimdi suyunu yarısını çekti diyelim. Hepsini çektirmeyeceğim. O hafif sulu halini bırakmak istiyorum. Şöyle bir iki üç dakika daha pişireceğim. Sonra da tezgaha geçip yağlamayı hazırlamaya başlayacağım. Ben böyle dediğim gibi hafif sulu sulu su bırakacağım demiştim. Şimdi altını kapatıyorum. Şuradan bir büyük kaşık alacağım. Bir de mutfak havlusu alırsam elimi yakmamak adına.
Hop. Öf. Şimdi bir kat tortillayı, lavaşı koydum. Üzerine, Allah'ım bayılacağım, inanılmaz kokuyor. Şöyle üzerine iki kaşık koyup, olacak iş değil. Şöyle yayıyorum. Çok fazla kenarlara taşmayacağım. Çünkü üst üste koydukça o kenarlara doğru açılacak zaten. Üstüne bir kat daha koyuyorum. Bol, sulu sulu. Yemin ediyorum ağzım sulandı. <laughs> Bunu da böyle yayıyorum. Bir kat daha. Aldığı kadar, çıkabildiği kadar kat. Çıkacağım şöyle. Bir kat daha. Bunu da yayalım. Son katı da şöyle sıyırarak döktüm. Bunu da böyle en üstte yayarak koyuyorum. Gerçekten çok acımasız bir yemek bu. Şöyle. İşi daha da abartayım mı? Hı?
Lütfen. Kat çıkıyorum.
Kat çıktım.
Uuu, çok iyi.
Üzerine de şöyle bir parça yoğurt atmak istiyorum. Şuradan da tadına bakacağım. Çok efsane gözüküyor. Gerçekten çok iyi gözüküyor. Yalan söylemeyeceğim. Şuradan bir ufak dilim kesiyorum kendime. Bunu da kenara alayım. Yoğurdunu da koyayım mı Selin? Ay çok heyecanlandım şu anda.
Yoğurt son. Yoğurt lütfen.
Gerçekten heyecanlandım. Çok kocaman bir parça oldu bu ama hiç umurumda değil.
Normal yağlama yedin miydi? Oh.
Hı.
Bu Kayseriler işi biliyorlar ben sana söyleyeyim. İnanılmaz bir tarif olmuş. Umarım tarifi beğenirsiniz. Kanaldaki diğer tariflere bakmayın. Aa, hatta onu demişken yukarıdaki e, i harfine basarsanız orada daha önce yaptığımız tantuni tarifimiz ve yine böyle lavaş ve tortilla kullandığımız çok güzel bir kahvaltılık burrito tarifimiz vardı.
Ve burrito.
Onlara da ulaşabilirsiniz. Kanaldaki diğer tariflere bakmayı, mutfağın tadını çıkartmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Vallahi biliyor bu Kayseriler işi. İnanılmaz bir şey. Ciddi söylüyorum. Bayağı iyi. Oo. Şimdi anladım niye YouTube'da bu kadar <laughs> aranıyormuş.
Trend olmuş, daha ne yapsın?
Niye, niye trend olmuş? Bu yüzden trend olmuş yani. Çok iyi.
<laughs> Aynen.
Hı.
Kolay bir de.
Çok iyi. Fantastik.